Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, dersimizin konusu zamir. Zamir, şurada görmüş olduğunuz H harfi. İnce H harfi. Bu H harfi kelimenin sonunda geldiğinde bazen uzatılır, bazen de uzatılmaz. Şimdi H harfinden önceki harfe bakılır. Bu harfin harekesi varsa uzatılır. Harekesi yoksa veyahut da cezimse uzatılmaz. Bu kadar basit. Hemen örneklerimize bakalım. Lehü. Bakın, lam harfinin harekesi var mı? Var. O zaman H'yi uzatıyoruz. Lehü. Maluhu. H'den önceki harf lam harfi, harekesi var mı? Var. Ötre uzatıyoruz. Sistem bu şekilde. Rabbuhu, Rabbuhu, vahdehu, vahdehu, bihi, bihi, mislihi, mislihi, mithaqihi, mithaqihi, rusulihi, rusulihi, havlehu, havlehu, indehu, indehu, hayrihi, hayrihi, şerrihi, şerrihi, küllühü, küllühü, kalbuhu, kalbuhu, emruhu, emruhu, sülüsühü, sülüsühü, fihi. Bakın burada H zamirini uzatmadım. Çünkü H zamirinden bir önceki harf ya harfi. Ya harfinin harekesi var mı? Harekesi yok. O zaman uzatmıyoruz. Hareke varsa uzatıyoruz. Hareke yoksa uzatmıyoruz. Fihi, fihi, benihi, benihi, salebuhu, salebuhu, kateluhu, kateluhu, fe'aluhu, fe'aluhu, allemnahu, allemnahu, hedeynâhu, hedeynâhu, âteynâhu, âteynâhu, minhu, minhu. Bakın burada nun harfinin harekesi cezim. Yani H zamirinden önceki harfimizin harekesi, daha doğrusu hareke demeyelim buna. Çünkü hareke üçtür. Üstün, ötre ve esre. Cezim hareke değildir. Nun harfinin harekesine bakıyoruz. Hareke yok. Cezim gelmiş. Dolayısıyla H zamirini uzatmıyoruz. Min hü şeklinde okuyoruz. Anhü, anhü, ileyhi, ileyhi, aleyhi, aleyhi. Evet, zamir de bu şekildeydi. İnşallah bir dahaki derste el takısını görürüz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.